Hepinize merhaba arkadaşlar. Annemizi Saklarken dizisinde neler olacak? Handan'ın, zengin koca, zengin iş hayalleri yıkılacak. Barış Derya'dan hoşlandığını fark edecek ancak, Derya Dündar'ın farkına bile varmamıştır. Derya'nın çabası işinin peşinde olması hepimizi etkiledi. Benan Dündar'ın gerçek yüzünü bildiği için Handan'ı doğru yoldan gitmesini, Dündar'dan uzak durmasını isteyecektir, ancak Handan para ve zengin iş hayatını düşündüğü için uzun süre kafası karışıktır. Eğer Handan Dündar ile evlenirse paranın bile onu mutlu etmesi zor olacaktır. Handan'ın zor ve acı hayatı, hepimizi üzdü. Dizimizin reytingleri düşük olduğu için erken final kararı alınabilir. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Annemizi Saklarken dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.